Bir, bir şey söyleyeceğim. Anlatıyorum, iyi dinleyin abi. Biz bir yemek yedik, tamam önemli değil. Yani bir akşam bir yemek yedik dışarıda. Benden sonra geldi. Masada da şu kadar bir içki var. Sek. Geldi ben dedi susadım dedi. Lak dedi bunu fondip yaptı mı abi?
Canfeza.
Tamam. Söylediğin gibi, sen de dediğin gibi yanlışlıkla oldu. Ben onu su zannettim.
Ya su zannetmiş olman ona fondip yaptığın gerçeğini değiştirmiyor.
Yani yalan yanlış bir şey anlatma da.
Doğru muyum? Ha. Bir gör atmosfer dışı böyle bir sarhoşluk yok. Hayatımda ilk defa gördüm.
Hayda.
Ay Mahir, Allah seni diline düşürmesin ya.
Bir şey söyleyeceğim bak. Kocam kocam diye bağırıyor, ağlıyor, gülüyor. Bir saniye. Kavga ettik oğlum, kavga ettik. Ya işte sarhoş mekan bir şey oldu, kavga ettik falan. Neyse arkadan şişeyle gelip adamın kafasına vurdu oğlum. İnanılmaz. Rahat bırakın kocamı diyor. Baya rahat bırakın kocamı dedi oğlum.
Tamam Mahir, yeter. Çok abartıyorsun.
İnanılmaz, ben abartıyorum.
Ya tamam.